Merhaba, ben Ata Yatırım Dijital Pazarlama Departmanı'ndan Begüm. Bugün geride bıraktığımız iki bin yirmi dört yılını ve iki bin yirmi beş yılı piyasa beklentilerine dair değerli bilgiler paylaşacağımız bir yayında sizlerle birlikteyiz. Yayınımızın konuğu Ata Yatırım Teknik Analiz Müdürü Göksel Tekiner. Sorularınızı yorumlar bölümüne yazmayı ya da sosyal medya hesaplarımıza göndermeyi unutmayınız. Yayın boyunca sorularınızı yanıtlamaya özen göstereceğiz. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden sözü Göksel Bey'e aktarıyorum. Merhaba Göksel Bey.
Merhaba Begüm.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, iki bin yirmi dördün son günlerindeyiz. iki bin yirmi beşe girmeden bitirmekte olduğumuz bu yıl hakkında değerlendirmelerinizi almak istiyoruz. Bu yılı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu yıl içerisindeki süreç hakkında kısa bir özet yapmanızı rica ediyoruz.
Ya bu yıla bakarsak yani çok iyi bir başlangıçla beraber Haziran, yani yılın ortasına kadarki süreçte güçlü bir piyasa gördük. Yani artan faizlere rağmen, faiz oranları yüzde ellilere yaklaşan bir süreç yaşamamıza rağmen borsada da buna eşlik eden bir hareket oluşumu vardı. E, sonrasındaki süreçte biraz e, olay terse döndü. Yatırımcılar e, riskli bir hisse senedi pozisyonunda e, sabit getiriye yöneliminin arttığı bir süreç yaşadık. E, ve bu süreçte de sekiz bin beş yüze kadar, yani on bir binin üzerinde bir fiyatlamayla beraber başladığımız geri çekimi sekiz bin beş yüz seviyelerine e, test ederek e, bitirdik. Sonrasındaki de süreçte bakarsak da yani Kasım ayı başı itibariyle de kısa vadeli bir e, güçlü yükseliş eğilimi gördük. on bir bin seviyesine yaklaşamasak da on bine yakın bir fiyatlarla beraber de bugünlere geldik. An itibariyle de dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüz bandındayız galiba. Hemen bakalım şu an neredeyiz? dokuz bin dokuz yüz pardon. dokuz bin dokuz yüz seviyesini bugün itibariyle test ettik ki özellikle e, dün açıklanan e, asgari ücret zam oranları sonrasında piyasalar bunu pozitif değerlendirdi ve yükseliş eğilimini bugün güçlü bir şekilde e, etkisi oldu. Yurt dışı piyasalarında kapalı olması, yabancı ilgisinin şimdiye kadar yoktu ama bugün itibariyle, bugün özellikle e, komple kapalı olmalarına nedeniyle biraz iç dinamiklerin, biraz iç e, etkenlerin de fiyatlamasını yukarı yönlü gördük. iki bin yirmi beşe girerken ne bekliyor bizi dersek de artık e, global piyasalardaki e, yani global e, merkez bankaları diyebileceğim E C B ve Fed'in faiz indirim sürecinin başlamış e, olduğu bu dönemde biraz daha iki bin yirmi beşe pozitif bakıyor olabilir, bakmaya başladığımızı söyleyebilirim. E, volatilite yine mutlak olacaktır. E, jeopolitik risklerin biraz daha azaldığı bir süreç yaşanması, güç kazanan ekonomiler hakkında biraz daha pozitif fiyatlamaya yukarı yönlü e, etkili edebilir veya o yönde bir beklentimiz bizim güçleniyor diyebilirim.
Yani şu anda kısa bir özet dersen de yapabileceğim, e, özetleyebileceğim süreç bu. E, iki bin yirmi beşe nasıl devam ederiz? E, hisse bazlı biraz daha fazla seçici olmanın faydalı olabileceği bir dönem e, geçirilebileceğini düşünüyorum. Özellikle yabancı ilgisi halen e, zayıf. Yani yabancı takas oranlarına bakarsak da zaten belli oluyor. Ancak iç e, piyasa oyuncularının veya düşen e, faizle beraber e, yeni yatırımcının ya da küçük yatırımcı, orta ölçekli yatırımcının ilgisinin biraz daha artacağı bir e, sene görebiliriz ki beklentimiz de bu yönde. E, burada bizim tek ayak bağımız olacak şey e, yurt dışı piyasalarda özellikle Avrupa tarafının ki bizim sanayimizin ayakta duran en büyük etken e, dayanaklarından biri Avrupa ekonomisi. Sonuçta ürettiğimiz her ürünü e, ana pazar olarak sattığımız nokta burası. Burada e, imalat P M I verileri biraz e, beklentilerden düşük geldiğini söyleyebilirim. elli seviyesinin altındayız halen imalat P M I'da. E, bütün bunları bir araya getirirsek evet güçlü bir piyasa bizi bekliyor diyebilirim. E, volatilitenin yine yüksek olduğu bir süreç görebiliriz. Ee, özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki sürecin biraz daha yatışması veya barışla e, sonuçlanması, Orta Doğu'daki hemen dibimizde bulunan bir Suriye faktörünün biraz daha arka plana itilmesi, e, özellikle Borsa İstanbul'daki bu alım iştahını bir süre daha yukarı yönlü tetikleme ihtimalini güçlü e, buluyoruz ve bu yönde de e, olumlu bakışımızı koruyoruz diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Yıl ortasında E C B ile başlayan faiz indirim sürecine, e, yılın son çeyreğinde Fed'in de eşlik ettiğini gördüğümüz bu dönemde Perşembe günü yapılacak Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısıyla ilgili beklentileriniz nelerdir?
Ya kurum beklentimiz burada iki yüz elli baz puanlık bir indirime ilk etapta başlaması. Yani iki bin yirmi beşin içerisinde de dönem dönem bu indirim sürecinin devam etmesi yönünde. Yani önümüzdeki altı aylık süreci göz önünde bulundurduğumuzda her dönem olmasa da belli periyotta atlanarak da devam eden bir faiz indirim süreci yaşanması ki yani mevcutta e, küresel piyasalar ya da global e, merkez bankalarının indirimlerine paralel bir indirim süreci bizde de mutlak gerçekleşeceğini düşünüyorum. E, Burada yani yüzde otuz beş seviyelerini belki e, iki bin yirmi beşin Eylül-Ekim aylarında e, görebiliriz. Bu süreç biraz daha güçlü bir şekilde e, sürmesi veya bizim umduğumuzdan daha iyi bir, iyi bir e, üretim faktörlerinin gelmesi burada faiz indirim sürecini hızlandıracaktır. Biraz yaşayıp göreceğiz ama hani genel itibariyle iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde başlayan bu olumsuz e, haber akışı veya olumsuz gündem maddeleri biraz da arka plana iterek faiz indirim süreciyle beraber Borsa İstanbul'a ilginin arttığı bir dönemde görebiliriz. Bu faiz indirim süreci biraz daha bizi güçlü bir şekilde yukarı doğru tetikleyebilir.
Göksel Bey, BIST yüz endeksine dönersek, Kasım ayı başında sekiz bin beş yüz seviyelerine başlayan yükselişle beraber on bin iki yüz yetmiş altı seviyesine kadar kısa vadeli bir atak gördükten sonra an itibarıyla dokuz bin sekiz yüz elli dokuz bin dokuz yüz bandındayız. Borsa İstanbul için iki bin yirmi beş beklentilerinizi de alabilir miyiz?
Şimdi yani iki bin yirmi beşte son üç aylık süreçte yaşanan ya da Kasım ayı başından itibaren başlayan yükseliş eğiliminin bir yukarı yönlü devamını bekliyor olacağız ki burada yani kişisel beklentim veya mevcut piyasa koşullarını da göz önünde bulundurduğumuzda tarihi zirvenin yenilendiği bir ilk çeyrek olmasa da ikinci çeyrekte bir fiyatlama endeks açısından görebiliriz. İlk etapta on bir binin geçmesiyle beraber on dört bin seviyelerinin telaffuz edeceğimiz bir süreç bizi bekliyor diyebilirim. Ancak yine tekrar etmek gerekirse bu fiyat oluşumları endeksin genelinde mi olacak yoksa hisse bazlı veya sektörel bazlı mı olacak? Asıl fiyatlaması gereken nokta bu. Son dönemde yaşanan geri çekilme sonrasında evet bir toparlanma gördük ama bazı hisseler o zirveyi yaşadığımız andaki fiyat oluşumları çok çok gerisinde. Bu da yani biraz daha hisse tercihlerinin daha ön planda olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki dönemde de benzer şeyler olacağını düşünüyorum. Yani bankacılık sektörü burada ön plana çıkar. Faizlerin inmesiyle beraber gayrimenkul sektörüne yönelim ki biraz ertelenmiş talep de söz konusu olacağından dolayı gayrimenkul sektörü burada ön plana çıkar. Doğal olarak inşaat sektörü hareket edince çimentolar burada biraz daha güçlü bir seyir izleyebilir. Perakende sektöründe BİM'dir, Migros'tur, Şok'tur zaten kurum olarak da ilgilendiğimiz ve öne çıkardığımız sektör hisseleri. Bunlarda da yönelimi yukarı doğru olmasını beklenebilir. Dediğim gibi biraz daha derinliği olan, biraz daha temel tarafı güçlü hikayesi yazılabilecek hisselere yönelimin olduğu bir iki bin yirmi beş ilk çeyreği ve ikinci çeyreği bekliyor olacağız diyelim.
Endeksten bahsetmişken Borsa İstanbul'un lokomotif endekslerinden olan bankacılık endeksi için sizden bir yorum alabilir miyiz Göksel Bey?
Ben grafik üzerinden gidelim hatta biz ona. Grafiğini de açalım şuradan. Şimdi e, dünkü seyre kadarki süreçte neler yaşadık? E, yüz günlük, iki yüz günlük gibi önemli ortalamalara yaklaşan fiyat oluşumları gördük. elli günlükten de e, tepki veren bir e, bankacılık endeksi var. Burada on üç bin yedi yüz seviyeleri kritik nokta kısa vadeli seyir açısından. Yani on üç bin yedi yüzün üzerindeki e, fiyatların yani bugün itibariyle yaşanan ve boşluklu bir yükselişe rağmen yaşanan e, hareketin bir miktar daha devamı söz konusu olacaktır. on beş binin üzerinde bir fiyatlamayı yılın son günlerinde görebiliriz ve bu seviyelerin üzerinde kalıcı olacak mıyız? Önemli olan bu. Mevcut teknik dönüş veya kısa vadeli trend kanalının kırılmasıyla beraber yaşanan bugünkü güçlü yükseliş iki bin yirmi beşin ilk günlerinde veya bu senenin, yani önümüzdeki üç dört günlük süreç ve sonrasındaki haftayı da göz önünde bulundurursak on beş bin üzerinde bir fiyatlamayı gündeme getirecektir. E, kırarsak nereye gideriz dersek de burada tarihi zirvemiz on altı bin üç yüzlerdeydi. Buraya kadar mevcutta bir yüzde onun üzerinde bir fiyat oluşumu kısa vadede söz konusu olacaktır. Orta vadede dersek de artık tarihi zirvenin biraz daha yukarıda oluşacağı bir iki bin yirmi beş söz konusu olur. Burada nereye de denk gelen bir fiyat oluşumu gündeme gelir dersek on altı binin üzerinde bir kapanışla beraber önümüzdeki aylar açısından artık on sekiz bin yirmi bin bantları konuşulur duruma gelecektir. Bu nedenle kısa vadede on beş bin önemli yer, kırarsa on altı bin üç yüz zirveyi hedefleriz. Ancak orta vade açısından on sekiz bin, on dokuz bin, belki yirmi bin bandı bankacılık endeksi açısından çok hani ola-, olmayacak bir e, hikaye değil. Çok rahatlıkla bu seviyeleri e, test edebiliriz. Özellikle yeni yatırımcıların veya e, bizi Haziran ayından bugüne kadarki süreçte terk eden yerli küçük yatırımcıların, biraz daha sabit getiriye kayanların yönelimiyle, biraz yabancı ilgisinin artmasıyla beraber çok rahatlıkla bankacılık endeksinde de bir tarihi zirvenin yenilendiği bir iki bin yirmi beş görebiliriz.
Ee, şimdi bize izleyicilerimizden bir yorum geldi. Onu soruyorum size. Koton'u teknik açıdan değerlendirmenizi rica ediyorlar.
Değil mi? Doğru anladım.
Evet, Koton.
<clears throat> Şimdi halka arz sonrasında bir taban oluşumu var. Orta vadede e, yani artık kaçları görmüş en düşük seviye on beş nokta doksan, on altı bin, on altı seviyeleri diyebileceğim bir yerden taban oluşumuyla beraber e, hareket eden bir kısa vadeli fiyat oluşumu söz konusu. Ancak son günlerde de artık alım iştahının zayıfladığı da görülüyor. Burada teknik görüntüye bakarsak ters omuz baş omuz formasyonu diye adlandırabileceğim ki hemen söyleyeyim, e, on üç yani Ekim, Kasım ve bu ayki geri çekimiyle göz önünde bulundurursak burada bir kısa vadeli e, olmasa da bir orta vadeli ters omuz baş omuz yani yükseliş formasyonu görünümü söz konusu. Teknik göstergeler hafif hafif toparlanıyor. E, bu da kısa vadeli seyri destekler konumunda. Orta vadeli indikatör olan bir miktar zayıf, hatta yani sat konumunda, ancak çok da böyle aşağı yönlü bir baskıyı oluşturacak teknik unsur yok orada da. Bu nedenle yatırımcımız için e, bahsedeceğim nokta, kritik nokta on sekiz seviyeleri. on sekiz seviyesinin üzerinde kalındığı sürece mevcutta bir taşıdığı pozisyon varsa sürdürülebilir çok rahatlıkla. Yeni pozisyonlar için ise yirmi seviyesinin üzerinde bir fiyat oluşumunu beklemenin de yararlı olacağını düşünüyorum. Bahsettiğim formasyonun onaylanması yirmi seviyesini geçilmesiyle olacaktır. Bu nedenle mevcutta pozisyonlar sürdürülebilir. Yani anlık fiyat oynaklıkları riskini almak istemeyenler açısından da yirmi seviyesinin yirmi direncinin geçilmesiyle beraber de pozisyonlar Koton açısından tekrar arttırılabilecek kanaatindeyim.
Teşekkür ederiz. Ee, enerji sektörü hisseleriyle alakalı da yorum alabilirsek sizlerden.
Genel itibariyle mi? Yani özel bir talep var mı?
Genel itibarıyla açıklamak istediğiniz kısımlarıyla dinlemek isteriz.
Yani şimdi iki bin yirmi dörtte çok da böyle e, yani umut vaat eden bir enerji sektörü görmedik. Burada kendi içinde de ayrışan fiyat oluşumları var. iki bin yirmi beşte bir miktar daha toparlanma söz konusu olacaktır. Ancak burada enerji sektöründe yenilenebilir enerjiden tutun da farklı üretim kaynakları olan enerji şirketlerimiz var. Bunları iyi seçici olmak gerekiyor. Benim tercihim burada Enerjisa olacaktır. İlk etapta Enerjisa'da bir kısa vade düzeltme gördük ancak yani orta vadeye bakarsak elli iki elli üç bandının üzerinde de çok fazla e, altına inmedi yani bu desteklerin. E, bu nedenle önümüzdeki süreçte özel bir hisse tercihim olursa burada Enerjisa'yı tercih ederim. Arkasındaki grup ve üretim bandı olarak, yani üretim süreci olarak biraz daha e, iki bin yirmi beşe umut vaat ediyor diyebilirim ama yani burada çok sayıda hisse var. Tek tek e, aklımda yok hepsi, hemen hemen hepsinde bir şey söylemem mümkün değil ama genel itibariyle iki bin yirmi beş çok da e, iyi geçmedi birçok enerji şirketi için. Bu nedenle e, burada da yine biraz daha seçici, biraz daha güçlü, temel tarafı güçlü hisselere e, enerjide yönelen, enerji tarafında yönelilebilir. E, son dönemdeki o sert kırılmadan ağır yara almış diyebileceğim hisselerden biraz daha uzak durmak gerekir. Toparlanma süreçleri orada e, zaman alacaktır.
Göksel Bey'e değerli yorumları için çok teşekkür ederiz. Ee, biz de size şimdiden çok güzel bir iki bin yirmi beş yılı diliyoruz. Ee, Göksel Bey, bize aktarmak istediğiniz herhangi bir şey var mıdır?
Evet, çok teşekkürler. Ağzına sağlık diyeyim. E, tüm yatırımcılara da sağlıklı, huzurlu ve bol kazançlı bir iki bin yirmi beş yılı diliyorum. Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederiz. Değerli yatırımcılarımız, bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere diyelim o zaman.